Tamam, süper. Ama gelmemiş mi? O kadar sıcak ki az önce terziye gidip geldim. Bugün yılın en sıcak günü yirmi altı Temmuz Çarşamba. En son iki bin yılında bu kadar sıcak olmuş ve ben bugün dışarı çıktım. Gerçekten dışarısı saunaya girmiş gibiydim. Nefes alamıyordum yani. Bu arada yeni videoya hoş geldiniz. Direkt konuya sıcakla girdim. Bugün akşam yemeğe gideceğiz. Talib'in doğum gününü kutlamak için aslında yarın ama bu akşama ben rezervasyon yaptırdım bir yere. Güzel bir restoran gibi gözüküyor. İlk defa gideceğiz. Giderken de sizleri de yanımda almak istedim. O yüzden e, şu anda vlog başlattım. Dün terziye bir tane kıyafet vermiştim. Trendyol'dan aldım. Hatta şimdi göstereyim. Aslında bu önden elbise gibi gözüküyor ama tulum. Üstü strapless böyle. Arkası bu şekilde şortlu. Zaten en son üstüme giyerim ya da üzerime giyip öyle hazırlanmaya başlarım, bilmiyorum. Bunu deneyeceğiz. Evet, ben bir şey aldım arkadaşlar ve daha henüz kullanmadım. Ee, bir hafta falan oldu alalı. Ya çok alıp almamak arasında kararsızdım. Daha çok almama taraftarıydım aslında. Çünkü e, önce bir göstereyim ne aldığımı. Evet arkadaşlar, Dyson aldım. <laughs> Sonunda bu kervana ben de katıldım. Dediğim gibi alıp almamak arasında çok kararsızdım. Daha çok almama taraftarıydım. Çünkü beğenen kadar beğenmeyen de çok vardı. Hani saçı tutma konusunda çok, çünkü dayanıksızmış dalgaları diyenler de var. Çok memnun olanlar, iki gün dalgasının sönmediğini söyleyenler de var. Bilmiyorum ama A V M'lerde oluyor şeyleri, standları. Gidip denediğimde e tabii bir iki saçı yapınca çok anlaşılmıyordu. Ben de o yüzden alayım dedim. En azından on dört gün içinde iadesi var. Hani hoşuma gitmezse iade ederim dedim ama e, hoşuma gidecek gibi duruyor. Sadece bir kez denedim. Geldiği gün e, birkaç tane saçıma yaptım sadece. Çok dayanıklı değildi bu arada o yaptığım saçlar ama hiçbir şey kullanmamıştım. Sprey sıkmak gerekiyormuş. O yüzden dün ben de A V M'ye gittim, bir tane sprey aldım. Bugün beraber ilk defa böyle düzgünce deneyeceğiz. Bu arada ne diye geçiyor bilmiyorum. Bu rengini aldım. Ya açıkçası rengi çok önemli değildi benim için. Ama en çok hoşuma giden de bu oldu stoklu olanlar arasında. O yüzden bunu tercih ettim. Şimdi hemen bir duşa gireceğim. Çünkü bu nemli saçta tutuyor diyorlar. Çok tamamen kuru olmaması gerekiyor. Ya da öncesinde düzleştirici ya da herhangi bir böyle saç maşasıyla vesaire saçınızı yapmamış olmanız gerekiyor. O yüzden şimdi ben bir duşa gireceğim. Duştan sonra görüşürüz.
Rahat bir şeyler giydim hemen. Ee, üzerime en son giyerim dedim. Çünkü üzerime fondöten falan herhangi bir şey dökülebilir. İki tane de kargom gelmiş. Onlara beraber bakalım. Missha'dan güneş kremi almıştım. Bu Missha'nın çok meşhur bir güneş kremi var. Yani senelerdir olan bir güneş kremi ama ben ilk defa kullanacağım. Güneş kremim azalıyordu. O yüzden yenisini sipariş verdim. Ambalajına bayıldım. Çok tatlı değil mi? Pembe. Üzerime de tam oldu şu anda var ya. Rengi de böyle pembe gibi. Şöyle pudra bir rengi var. O kadar dayanıksız kutuda göndermişler ki resmen burası açıktı yani. Şu meşhur saç waxlarından aldım. Ay ne kadar tatlı, minnacık bir şeymiş. Daha büyük bir şeydir diye bekliyordum. Ama gayet ideal bence boyu. Şuradan da itiyorsunuz. Şöyle yani. Bugün kullanamayacağız çünkü bugün saçımızı Dyson'layacağız. Bir de e, geçenlerde The Body Shop'ta bir tane indirim vardı. Şöyle bir saç serumunu aldım. Bu bayağı övgülü bir saç serumu. Nem kaybını, saç uçlarının çatallaşmasını ve kırılmasını önlemeye yardımcı olan parlaklık verici serum. Bunu çok merak ediyordum. O yüzden almak istedim. Bunun yanında da aslında bir alana bir hediye kampanyası vardı. Bir tane yağ bazlı temizleyicisi var. Göstereyim hatta. Yağ bazlı yüz temizleyicisi. Böyle wax şeklinde alıyorsunuz. Zaten elinize aldığınız an yumuşuyor ve daha sonrasında makyajınızı temizliyorsunuz. Ben bunun bu kadar küçük olacağını <laughs> tahmin etmedim. Normalde bakarım kaç mililitre'dir diye. Böyle bir boy olacağını hiç tahmin etmemiştim. Ama bence e, seyahatlerde falan tam çantaya atmalık. Bir de ambalajı böyle metalden olduğu için hani dökülme falan da olmaz. Şimdi hızlıca bir makyajımı yapacağım. E, makyaj yaparken çekmeyeceğim çünkü hep böyle daha önce çektiğim makyajlardan yapacağım. Farklı bir şey yapmayacağım yani. Çok hafif bir makyaj yapmayı düşünüyorum. Ve müzik açıp yapacağım için de böyle bir enerjim düştü. Bir müzik açıp makyaj yapmak istiyorum Türkçe pop eşliğinde. Makyajımı bitirdim. Bir de kırmızı ruj sürdüm. Bayağıdır da kırmızı ruj sürmüyordum ama bugünkü siyah elbiseye bence kırmızı ruj çok güzel olacak. Şimdi hemen saçlarıma geçiyorum. Şu az önce gösterdiğim saç bakım yağından, saç serumundan daha doğrusu kullanacağım hemen. Şu kurutma başlığını takıyorum ve saçlarımı hafif namli mi? Hafif nemli kalacak şekilde saçlarımı kurutuyorum. Resmen saçımı kurutmam iki dakika sürdü. Tabii birazcık nemli kalacak şekilde de bıraktım. Bu arada bu kurutma başlığının şuradan çeviriyorsunuz ve hava veren yerini şuraya getiriyorum. Bu en son mesela saçınız eğer kabarıksa, mesela böyle elektriklenmeler falan oluyor ya, ben, benim saçımda çok olmuyor ama bazen olduğu dönemlerde oluyor.
Böyle üstünden geçtiğinizde o kabarıklanmaları, elektriklenmeleri alıyor ve dümdüz çok güzel bir görüntü veriyor. Ama ben bunu şu anda sadece kurutmak için kullandım. Ben diğer başlıklarını da göstereyim. İki tane böyle şöyle başlıkları var. Tarama başlığı gibi. Bu düzleştirici başlığı olarak geçiyor. Bununla saçınızı düzleştiriyorsunuz böyle tarayarak. Şu ince telli saçlar için, bu da kalın telli saçlar için kullanılması öneriliyor. Onun harici şöyle bir fön fırçası var. Bunu genelde böyle önü volümlü yapmak isterseniz e, yapabiliyorsunuz önünüzü, saçınızın önünüzü ama komple saçınızı da bununla hani kırık fön çekebilirsiniz bence. Bir de asıl en önemli şeyler şu maşalar. Birisi ince, birisi kalın. Hani nasıl maşa yapmak istediğinize göre değişir. Bugün muhtemelen şu inceyi kullanacağım. İnceyi mi kullansam kalını mı? İnceyi kullanayım ben. Daha böyle e, dolgun bir saç olsun. Aslında kalınla daha doğal bir görüntü oluşur ama bugün hazır yemeğe de gidiyorken şu inceyi kullanayım diyorum. Şu tuşlarını da göstermek istiyorum. Burası açma kapama düğmesi. Düğme mi? <laughs> Ne denir buna ya? Şurada şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Üzerinde zaten fan işareti var. Çok yoğun ya da e, çok az üflemesini istiyorsanız buradan kademesini ayarlayabiliyorsunuz. Burası sıcaklık ayarı. Şu an en sıcak ayarda. Orta ve soğuk ayarı var. Şimdi on beş yirmi saniye sıcak ayarda bekleteceğim. Daha sonrasında da on saniye şu soğuk ayarda bekletmem gerekiyormuş saçımı. Çünkü daha uzun saatler kalıcı olması için böyle yapmamız gerekiyormuş. O yüzden ben de şimdi öyle yapacağım. Bir de bunun yönünü ayarlamak gerekiyor. Bakalım doğru yönde mi, bir deneyeceğim. De değil. Şöyle çevirdim. Ay çok tatlı oldu. Şimdi böyle bu bölümü bitirip ondan sonra sprey sıkacağım. Bu arada ilk defa yapıyorum. Yani sadece geldiği gün denedim. Birkaç saçıma o kadar. Ama elim direkt alıştı ya. Daha önce hiç kullanmamama rağmen. Ya basit bence.
Ben aslında en başta şu önlerimi fırçalı tarakla yapacağım demiştim. Keşke en başta yapsaydım çünkü bunlar yapılana kadar o da birazcık böyle beklemiş olurdu. Ama şimdi yapacağım hemen. Şunu takacağım yani. Bundan hiç anlamıyorum gerçekten. Bir şekilde yapacağız. Hiç video da izlemedim doğru düzgün. Bu nasıl böyle duruyor ya? Bence durmuyor. Nasıl duracak ki? Ay çok sıcak oldu ya. Ben buraya en son yapayım en iyisi. Tek anlamadığım olay şu, neden benim kafamın tepesinde durmuyor. Yani düşüyor. Şimdi bunu birazcık şöyle tokayla tutturacağım. Böyle duracak. Acayip terledim. İlk başlarda yaptığım hata şu oldu. Tamı tuttuğumda ucundan tutuyordum. Yani çok garip bir yerden tutuyordum. Asla böyle maşaya gelmiyordu. O yüzden şöyle tutmak gerekiyor. Tam ortasından tutmak gerekiyor. Burayı iyice böyle doladıktan sonra yukarıya doğru çıkıp beklemek gerekiyor bence. Anlamadığım diğer nokta şu oldu. Saçı tutturduk diyelim. Daha sonra işlem bittiğinde bırakmak istediğimde saç bu şekilde inmiyor. Oraya böyle sıkışmış bir şekilde duruyordu yani. O zaman mesela şey yapıyordum. Şöyle çevirerek açtım. O da mesela düzgün ve hoş bir dalga oluşturmadı. Tam o noktada şunu yapmam gerekiyordu. Onu da sonradan fark ettim. Hani mesela bu burada diyelim. Ben böyle çevire çevire açıyordum. Öyle değil de şöyle tutup saçı böyle iterek indirmek gerekiyordu. Daha düzgün bir dalga olacaktı bence. Şimdi ilk acemiliğimize geldi. Yaptık bu şekilde ama şu anda sprey sıktım. Bir kıyafetimi giyeyim. Son bir makyajımı tazeleyeceğim. Böyle çok terledim çünkü. Ondan sonra evden çıkmaya yakın saçımı açacağım. Çünkü hani hemen bozulmasın istiyorum. Mesela bakın bu tarafı daha iyi yaptım. Bu tarafı çok iyi yapamadım. Yani tam o e, az önce bahsettiğim olay, yani tam indiremiyorum onu. Böyle çevirerek indirdim ve düzgün maşalar olmadı burada. Yani küçük trikler el alıştıkça düzelecek diye düşünüyorum. Ben hemen bir kıyafetimi giyeyim geleyim. Saçlarımın bitmiş hali bu şekilde oldu. Önündeki şeyi, bigudiyi indirdikten sonra şuraları böyle kaldırarak fön çektim ve oraları spreye sıktım. Benim aslında tam istediğim görüntü bu şekilde. Buraları kalkık görüntüyü çok seviyorum. Bence ilk denemeye göre gayet güzel oldu. Neyse şimdi kombinimi de göstereyim size. Şu gösterdiğim Trendyol Milla'nın elbisesini giydim. Önden elbise görünümlü, arkadan da Böyle şort olan. Çok tatlı, çok güzel. Görür görmez var ya aşık oldum. Sadece şu göğüs kısmını yaptırdım. Buradan biraz bol geldi. Yani düşecekmiş gibi hissettiğim için biraz daha güvende hissetmek adına burayı birazcık daralttırdım. Ama geri kalan bölgesinde bir daraltma işlemi yapmadım. En küçük bedenini aldım. Yine Trendyol'dan, herhangi bir satıcıdan, öyle e, bilindik bir yer değil yani pırlanta falan değil, normal bir bijuteriden şöyle bir kolye aldım. Aslında bu böyle uzayan bir şey. Bunu böyle içeriye sokuyorsunuz. Çok güzel duruyor. Bayağı hoş. Bir de aynı satıcıdandı diye hatırlıyorum. Şöyle bir küpe aldım. Çok zarif, çok güzel görünüyor. Bu kolye ile bu küpe bence gayet uyumlu oldu. Ben bayağı sevdim. Saçlarım çok içime sindi. Ya umarım e, kalıcıdır da şey olmam, pişman olmam yani. Çünkü bayağı bir ücreti var. Şu anda on beş bin lira bu Dyson'lar. Yeni bir zam gelmedi. Uzun zamandır on beş bin lira. Yani bence on beş bin lira hak etmiyor. Hak etmiyor dediğim, evet beğendim okey ama hani bir saç şekillendirme şeyi, kurutma şeyi on beş bin olmamalı bence kesinlikle. Aşkım sen de giyin. Ha, ayakkabı olarak da şöyle bir ayakkabı. Ayakkabı değil aslında, bu terlik. Şöyle bir topuğu var. Çok yüksek değil ama çok alçak da değil. Bunu yeni aldım zaten. Nine West'ten aldım. Bir alana bir bedava kampanyasıyla üç yüz liraya falan denk geldi. Bence ihtiyacınız varsa Nine West'e mutlaka bakın. Çok rahat ve çok güzel ya. Bayağı beğendim bu ayakkabıyı da. Yalnızca e, oje sürecektim ayak tırnaklarımı ama vakit olmadı. Şu anda saat altı buçuğu geçiyor. yedi buçukta da randevumuz var. Rezervasyonumuz var. O yüzden bir an önce evden çıkmamız lazım. Çanta olarak da şunu takacağım. Bunu yine Trendyol'dan almıştım ben ama bayağı zaman oldu yani.
Evet arkadaşlar, bu da benim kombinim.
Evet, Talib'in kombinini ben yarattım. Dur şöyle göstereyim. Doğum günü hediyesi ona şu keten gömleklerden aldım Massimo'dan. Yine Massimo'dan da pantolonunu aldım. Şöyle kot gibi bir şey ama bayağı güzel bir pantolon.
Biraz alev alacağım gibi gözüküyor bugün ama hadi hayırlısı.
Evet, sıcak ama bence kombin güzel oldu. Köprüye varmak üzereyiz. Karşı tarafta bu arada gideceğimiz yer Ulus'ta. Mekanın ismini aslında gördün yani. Sürprizdi ama navigasyona girince görmüş bulundu. yirmi dokuz isimli restoranta gideceğiz. Bu arada bu arabadaki ilk günümüz. Yeni araba aldık ve şu an kamerayı koyacak bir yerim var. Gerçekten çok iyi. Diğer arabada koyacak.
Sallanıyor.
Nasıldı diğer arabada burası? Hatırlamıyorum biliyor musun? Çok güzel.
Aslında iki gün önce aldık arabayı ama o gün zaten pazartesi günüydü. Full arabanın mevcut arabamızı sattık. Clio'muz vardı bu arada. Mercedes A yüz seksen aldık. iki bin on yedi model. Diğeri de iki bin on üç modeldi. Yani dört yıl arabayı yükseltmiş olduk aslında. O gün, e, arabayı hem sattık hem yeni araba aldık. Noter, noter falan derken bayağı bir ekspertizdir, şudur budur. Akşama kadar aynen tüm gün aldı yani araba işlemleri.
Tüm günü bitirdik yani.
Dün de dışarı çıkmadık. Bugün bir sabah, e, spora gittik. Giderken Talip sürdü, dönüşte de ben sürdüm. Sadece şeyde fark yaşadım. E, fren ve kalkışlarda diğerinde çok ani bazen kalkabiliyordum ya da çok ani durabiliyordum. Bunda hiç öyle bir şey olmadı yani. O yüzden o yönünü çok sevdim. Ya Clio ile Mercedes kıyaslamak zaten çok saçma da hani. <laughs> Değil mi?
Yani.
Yani konfor arttı. Onu söyleyebilirim. En sevdiğim özellik şey oldu. Arka görüş kamerası falan var ya da yanına çok araç yaklaştığını ötüyor. Diğerinde öyle şeyler yoktu tabii. O yüzden hani, e, sağa sola çarpmışlığım var. Yani bizim otoparka girerken arabayı sürttüm iki taraftan da. O yüzden, e, bu özelliğin de olması benim için çok çok iyi oldu. Sadece biraz park çalışmam gerekiyor. Şu an zorlanmayacağım yani. Yine park edemiyordum. Yine park <laughs> edemeyeceğim diyormuşum. Neyse, Talip bir gün beni çıkaracak, çalıştıracak park.
Çalışırız ya.
Ben böyle paralel park etmeyi çok iyi beceremiyorum. Hangi aşamada kırmam gerektiğini ya da nasıl oraya gireceğiz onu bilmiyorum. Yanaşmayı bilmiyorum yani. Ona bakacağız. Talip çok iyi kullanıyor aracı. Çok iyi park ediyor. Çok iyi de öğretiyor bence.
Teşekkürler.
<laughs> Öyle. Neyse, gidince görüşürüz. Biz şimdi mekandan çıktık. Hiç çekim yapamadım orada. Çünkü masalar iç içeydi. Fiyatlar çok pahalıydı ya. Gerçekten şeyin etkisi olabilir bu arada. Unutmuşum ben onu. Michelin, e, restoranlarından biriymiş orası.
Michelin yıldızlı restoran.
Aynen, Michelin yıldızlı restorantından biri. Aslında ben zaten en başından beri mekanları araştırırken tadım menülü bir yere gitmek istiyordum ama onlar kişi başı beş buçuk falan oluyordu alkolle birlikte. O yüzden vazgeçmiştim. Normal hani yediğimizi içtiğimizi ödeyeceğimiz bir yere gidelim dedim madem hani. Diğeri de hep yiyeceğin içeceğin şeyler ama abartı bir rakamdı yani beş bin üç yüz lira kişi başı. Burada toplam üç bin altı yüz lira ödedik. Yemekler sekiz yüz liraydı. Alkoller, kokteyller beş yüz otuz liraydı. Şaraplara bakmadık. Sadece kokteyl menüsüne baktık.
Ortaya bir şey söyledik. O dört yüz lira falandı. Yani fiyatlar bu şekilde. Geçen iki üç video öncesinde Olden bin yedi yüz yetmiş iki isimli mekana gitmiştik. Orası bana biraz pahalı gelmişti hatırlıyorsanız. Burası yani onun yanında hiçbir şey. Oradaki fiyatların yüzde otuz fazlası gibi düşünebilirsiniz yani. Yani ben şeye yorumladım. Mekanın konumuna, yani Ulus'ta olması okey ama deniz manzarası olması ve Michelin yıldızlı restoranın olmasından dolayı fiyatlar bu şekilde olabilir. Ya da yeni normallerimiz budur, bilmiyorumdur. Öyle güzel, keyifliydi ama. Şimdi eve dönmeyelim dedik. Saat çünkü on, on olmak üzere. E, Klein Garten isimli bir yer var. Böyle terasta D J performanslı dans edilebilecek bir yer yani.